Sevgili gençler merhaba. 23. denemenin çözümüyle yine birlikteyiz. Umarım faydalı oluyordur bu uygulama. Yaptığınız soruların cevaplarını buradan kontrol edebilirsiniz. Birinci sorumuza bakalım. Milli marşlarla ilgili bir soru. İstiklal Marşı'ndan da bahsediyor. İçerisinde bir parça vermiş. Daha sonra İstiklal Marşı ile ilgili kişisel özelliklerinden hangileri ilişkilendirilebilir demiş İstiklal Marşı ile ilgili. Bir numara Türk'ün bağımsız yaşama azminden doğmuştur. Evet, istiklal kelimesi zaten bağımsızlık anlamına geliyor. Unutmayın, o yüzden bir numarayı kesinlikle almamız gerekir. İki numara yukarıda bir kandırma noktası var. Fransız İhtilali'nin doğal bir sonucudur diyor. Yukarıda da Fransız İhtilali'nden bahsetmiş ki iki numarayı da alın diye. Fakat Fransız İhtilali'nin doğal bir sonucu bizim bir İstiklal Marşı yazmamız değildir. Bizim milli mücadelemizin doğal sonucudur İstiklal Marşı yazmamız. O yüzden iki numarayı almamız doğru olmayacaktır. 3 numarada da milli bilincin gelişmesiyle oluşturulmuştur diyor. Burada da milli duyguları en üst düzeye çıkarmıştır diyerek 3 numarayı da aslında kapsadığını görüyoruz. Doğru cevabımız Ceyhan 1 ve 3. 2 numara Kuvayi Milliye ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Kuvayi Milliye'nin ne olduğunu biliyorsanız, Kuvayi Milliye'nin Osmanlı Devleti'nin işgallere tepkisiz kalmasından dolayı ortaya çıkmış bir halk hareketi olduğunu biliyorsanız burada soruyu çok rahatlıkla cevaplayabilirsiniz. Genel olarak Kuvayi Milliye bilginiz varsa söylenemezdi bir soru olduğu için aşağıdaki şıklara bakarsanız doğru cevabı bulabilirsiniz arkadaşlar. Doğru cevap Mustafa Kemal'in isteği üzerine kurulmuştur olacak. Kuvayi Milliye Mustafa Kemal'in isteği üzerine kurulmamıştır. Mustafa Kemal'in söylemiyle gelişmiştir. Doğru, ama kuruluşu kendi başına gerçekleşmiştir. Unutmayalım. 3'te arkadaşlar bayrak olayını anlatıyor. Güney cephesinde Maraş'taki bayrak olayından bahsediyor. Hani o kaleden Fransızların Türk bayrağını indirmeleri olayından bahsediyor arkadaşlar. Burada Maraşlılar bu kahramanca savunmaları ile millet davasının büyüklük ve yüceliğini, ulusumuzun bağımsız olarak yaşamak konusundaki iradelerini bütün dünyaya karşı ilan ettiler diyor Mustafa Kemal. Millet davası ki yazımda yanlış olmuş. Ne demek? Millet davası. Daha önce de biz bunu konuşmuştuk. Bazı sorularda çıkmıştık. Kutsal dava nedir bu arkadaşlar? Bağımsız yaşamaktır. Peki bağımsız yaşamak nedir? Esarete karşı çıkmaktır ve teslim olmamaktır, direniştir. O yüzden doğru cevap Denizli 1, 2 ve 3 olacaktır. Basit bir soruydu. Dördüncü sorumuzda Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Yukarıda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ile ilgili bir bilgi var. Bu bilgiyi okuduğumuzda arkadaşlar Öncelik sırasına göre çalışmalar yapılmıştır, yapmıştır cevabını çıkartabiliriz. Çünkü önce düzenli orduyla yurdun tamamını işgalden kurtarıyor. Ardından saltanat kaldırılıyor. Önce bakın bağımsızlık kazanılıyor. Sonra milli egemenlik geliyor. Arkasından da Cumhuriyet'in ilanıyla beraber yeni ve modern bir Türkiye için inkılaplar geliyor. Yani bu bir sırayla hareket eden bir durum olduğunu görüyoruz burada. Sırayla hareket etme söz konusu. O yüzden de cevabımız Adana olur. Öncelik sırasına göre işlerin yapıldığını söyleyebiliriz. Diğer şıkları burada çıkarabileceğimiz parçada herhangi bir bilgi yok arkadaşlar. Buradan da değerlendirirseniz zaten Adana cevabı karşınıza gelecektir. Kolağası Mehmet Tevfik Bey, Mustafa Kemal'in biz biliyoruz ki liseden öğretmeni, önemli bir öğretmeni. Çünkü Mustafa Kemal cidden Mehmet Tevfik Bey sayesinde burada da verdiği bilgiyi anlayabiliyoruz. Tarih, Türk tarihi ile ilgili bir bilgilenme sağlıyor arkadaşlar. Ve Türk tarihinin yanında işte tarih zevkini kazandırması da Mustafa Kemal'e önemli. Kolağası Mehmet Tevfik Bey'in Atatürk'ün hayatına ilk olarak hangi yönden katkı sağladığını söyleyebiliriz. Buradaki ilk olarak sözcüğü bize aslında burada birden fazla bir katkı olabileceğini de bildiriyor, anlatıyor arkadaşlar. Gerçekten de öyledir. Aslında tarih zevki kazanmak, işte Türk tarihini iyi bilmesi Mustafa Kemal'e iki açıdan önem katmıştır. Birincisi ilk olarak tarih bilincinin oluşmasını sağlamıştır. Bu ilk katkısıdır. İkinci katkı da Denizli'dir. Milliyetçi bir subay olmasıdır. Çünkü kendi tarihini iyi bilen insanlar milliyetçilik özellikleri kuvvetli insanlardır. Fakat bize ilk olarak diye sorduğu için doğru cevabımız Adana olmalı. Altıncı soruda Mustafa Kemal ile ilgili gene bir bilgi verilmiş ve bu bilgi üzerinden arkadaşlar öncüllerden hangilerini çıkarabileceğimiz söyleniyor. Yani bu şimdi baktığımızda gene genel bir bilgiyle yukarıdaki bütün parçayı okumadan da rahatlıkla yapabileceğimiz bir soru. Vatansever subaylarla toplantı yapması, hükümet yetkilileriyle görüşmesi, bunları gördüğümüzde zaten bir numarayı otomatikman alıyoruz işin içerisine arkadaşlar. Kurtuluş çaresi arıyor, bunu da biliyor. Bak kurtuluşun Osmanlı hükümetinin emirlerine uymakla değil Anadolu harekete geçirmekle mümkün olacağına inanıyor. Anadolu'ya geçmek için fırsat kolluyor. Bunlar hepsi bir çabadır, bir arayıştır. O yüzden 2 numarayı da işin içine almamız gerekir. Ama biz biliyoruz ki Mondros'a karşı padişahla ortak hareket etmiyor Mustafa Kemal. Zaten burada da Osmanlı hükümetinin emirlerine uymakla değil kurtuluşun böyle geleceğine inanmıyor. Zaten padişah da herhangi bir kurtuluş peşinde değil. O yüzden buradaki doğru cevabımız Bursa 1 ve 2 olmalı. 7. sorumuza bakalım.
Mustafa Kemal'in yukarıda bir anlatımı var. Biraz böyle kafa karıştırıcı bir anlatım bu. Bu anlatımdan hangisini savunduğunu çıkartamayız. Bu önemli bir soru. Mesela parça çok ilginç. O çok ilginç geldiği için bana aldım bunu. Muharebeler büyük amaçlara ulaşmak için yapılır. Zafer büyük hedeflere ulaşmak için bir araçtır. Her askeri zafer yeni bir devletin kurulmasını sağlar. Büyük fikirlere dayanmayan zaferler boşa gitmiş gayretlerden ibarettir. Şimdi burada baktığımızda çok dikkatli hareket edersek şıklara bakınca da cevap çıkıyor aslında. Nedir? Burada çok iddialı bir şey var burada. Her askeri zafer yeni bir devletin kurulmasını sağlar. Bu mümkün değil arkadaşlar. Böyle olmuş olsaydı eğer biz Kurtuluş Savaşı'nda 5 tane askeri zafer, 5 tane savaş yapıp Batı cephesinde 4'ünü kazandık. 4 tane devlet mi kurduk? Veya daha önce yapılan bütün askeri kazanılan savaşlar devlet kurmayla mı sonuçlandı? Böyle bir yorumu çıkartamayacağımızı hemen anlayabilirsiniz zaten mantık olarak düşününce. Yukarıda da baktığınızda böyle bir şey çıkmayacaktır. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. 8'de Afganistan'la bir dostluk anlaşması yapılmıştı 1. İnönü Zaferi'nden sonra, bunu biliyoruz. Bununla ilgili bir soru var. Ulaşamayacağımız bir şey arıyoruz arkadaşlar. Yine burada da iddialı bir cümle var. Afganistan'ı tanıyan ilk, TBMM'yi tanıyan ilk devlet Afganistan'dır diyor. Biz bunun böyle olmadığını biliyoruz. Ermenistan olduğunu biliyoruz. O yüzden cevabımız Adana dememiz gerekir. Yukarıda da zaten böyle bir bilgi yok arkadaşlar. 9. Sadrazam Tevfik Paşa'nın 1. İnönü Savaşı'ndan sonra Londra Konferansı'na çağrılan, hem Osmanlı'nın hem Ankara hükümetinin çağrıldığı toplantıda Osmanlı temsilcisinin söylediği söz altında çizmişiz burada. Çizilmiş. Söz milletimin asıl vekillerine aittir diyor Osmanlı temsilcisi. Bundan dolayı Anadolu heyetine söz verilmesini istiyor. Rica ederim. Kim bu Anadolu heyeti? Ankara hükümeti. Altı çizili sözüyle Sadrazam Tevfik Paşa neyi anlatmak istemiştir arkadaşlar? Türk milletinin gerçek temsilcisinin TBMM olduğu. Bu da çok klasik bilmemiz gereken cevaplardan bir tanesi. 10. soruda ulusal siyasa diye bir şeyden bahsediyor Mustafa Kemal. Ulusal politikada diyebilirsiniz buna. Bizim daha önce aslında söylediğimiz kutsal davaya da benziyor bu. Ulusal siyasa, yani bir hareketin, yapılan bir mücadelenin genel, ulusal, milli hedefinin anlatıldığı bir kavram. Ulusal siyasa kavramı. Hocam bu siyasal mıydı, bu yanlış mı yazılmış diye düşünmüş olabilirsiniz. Hayır, siyasa diye bir kavram var. Aslında politika kelimesiyle çok benzer olduğunu söyleyebiliriz siyasa kavramının.
Mustafa Kemal'in TBMM'nin açılış konuşmasındaki ulusal siyasası ne olabilir? Bağımsızlık olabilir, ülkeyi kalkındırmak olabilir, çağdaş ülkelerle dostluk kurmak olabilir. Ama gelenekçi anlayışı koruma değil, tam tersine yenilikçi olma, uygar olma, modern olma, medeni olma hedef olduğu için arkadaşlar burada söyleyemeyeceğimiz şık C şıkkıdır. Bu da 23. denememizin cevaplarıydı arkadaşlar, çözümüydü. Umarım hepiniz 10'da 10 yapmışsınızdır veya yapamadığınız soruları şimdi inceledikten sonra anlaşılacak, anlayacak ipuçlarını almışsınızdır. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, evde kalın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.